Fatih Hoca bizim için öğretmenden çok daha fazlası.
Bir yaşam gurmesi, bir yol gösterici.
Yani onun sayesinde hepimizin içinden başka biri çıktı. Bunu nasıl becerdi, nasıl yaptı <laughs> biz bile anlamadık. En güzel yanı da bu işte.
Yani ben başlangıçta çok sevmemiştim açık konuşmak gerekirse ama yani zamanla tanıdıkça beni kendim anlamdan çok daha iyi anladığını fark ettim. Diyorum.
Fatih Hoca'nın dersine bir arkadaşınızla buluşuyor gibi gidersiniz. Üzerinizde hiçbir yük yoktur.
Buradaki bütün öğretmenler bizi bir öğrenci olarak görüp öyle yaklaşıyorlar. Ve biz de bu normalin bu olduğunu düşünüyorduk. Ama Fatih Hoca her şeyden önce bize insan gibi davranıyordu. Bence onu farklı yapan buydu.
Yakacık taraflarında bir sokak burası. Cüneyt'in girdiği ev güvenli ev mi yoksa başka bir halt mı iyice emin olmak zorundayız. Yani anlayacağın aslan biraz daha buralardayım ben.
Anladım abi.
Dur bir saniye kapatma.
Ne oluyor? Ters bir şey mi var?
Şu anda evden çıkış yaptı.
Planın ne?
Gidip şu evdekilerle yakından tanışmak.
Nasıl?
Bilmiyorum oğlum, düşüneceğim. Sokakta yatacak halimiz yok herhalde bu yaştan sonra. Ben seni ararım.
Tamam abi tamam kızma. Hadi kolay gelsin.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.